üç. Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte Teko Elektronik'in M C sıfır iki model seksen elli bir mikro denetleyici deney setini tanıyacağız. Bu set özellikle mikro denetleyici eğitiminde kullanılan güçlü bir uygulama platformudur. Ee, biz bu e, deney seti sayesinde donanım programlama pratiği kazanmak, e, giriş çıkış portlarını kullanmayı öğrenmek, sayısal ve analog e, veri işlemeyi, L C D ve yedi segment display kullanımını, seri haberleşmeyi, motor kontrolü gibi konularda uygulamalı e, deneyim sağlamak için e, kullanacağız biz bu deney setini. Bu deney setinde tanıyacağımız ilk yer e, butonlar arkadaşlar. Bu but-, butonlar e, kullanıcıdan dijital giriş almak için kullanılır. Her biri bir porta bağlıdır. E, menü seçimi onaylama gibi işlemlerde kullanılır. dört çarpı dört keypad'imiz, e, bu tuş takımı e, şifre giriş sistemleri veya veri giriş gerektiren uygulamalarda kullanabiliriz. Satır sütun e, tarama yöntemiyle çalışırlar. L E D göstergelerimiz, burada programladığımız çıkışlara karşılık L E D'lerin yanıp sönmesini izleyebiliyoruz. Bu çıkışların kontrolü için hızlı ve görsel bir yöntem sunmaktadır bizlere. A D C, A D C'miz e, analogdan dijitale çevirici demektir. Ana-, analog sinyalleri dijital verilere çeviren A D C, sensörlerden veri almak için kullanılır. Örneğin sıcaklık, ışık ya da gerilim ölçümleri burada işlenir. E, D A C de A D C'nin e, hemen üstünde gördüğümüz D A C, e, sayısal bir değeri analog sinyale çevirerek çıkış almamızı sağlar. Genelde ses üretimi veya belirli voltaj değerleriyle çalışmamız gerektiğini kullanıyoruz. E, asıl ana kısmımıza geliyoruz. E, bu seksen elli bir deney setinin beynine. Burası e, bizim ana e, kısmımız, mikro denetleyicimiz. E, burada e, bütün programlarımız burada çalışıyor. Yanında reset butonu, şöyle hemen göstereyim. Ve aynı zamanda sistemi açıp kapatacağımız on-off düğmeleri mevcuttur. <clears throat> Matrix display'imiz, yani diğer adıyla yedi segment, dört haneli yedi segment display sayesinde sayısal değerleri görsel olarak gösterebiliriz. Sayıcı, termometre gibi uygulamalarda sıkça kullanırız. L C D göstergemiz, iki çarpı on altı L C D ekran mevcut. Metin bazlı bilgi göstermek için oldukça kullanılış, e, kullanışlıdır. E, menü sistemi, sensör verileri, hata mesajları gibi çıktılar burada görüntülenebilir. Step motor kontrolü, step motorları sürmek için bu alanı kullanırız. Transistörlerle motoru adım adım döndürmek mümkündür bu transistörler sayesinde. L E D'lerle adımlar görsel olarak takip edilebilir. Ee, en son yapacağımız kısım step motor kontrolü, en son deneyimiz. Röle kontrol bölümü bu görmüş olduğunuz, e, kısımda. Bu bölüm altı röle yüksek güçlü cihazları kontrol etmemize olanak tanıyor. Röleler sayesinde lambalar, motorlar gibi yükleri anahtarlayabiliyoruz.
Ee, I O portuna gelecek olursak bu bağlantı, burası bizim için çok önemli. Bu bağlantı noktalarıyla harici sensör, modül ya da başka mikro denetleyicilerle iletişim kurabilir. Projelerimizi genişletebiliyoruz. Ee, bu videoda Teco seksen elli biri tanımış olduk arkadaşlar. Bu set hem yazılım hem de donanım konusunda kendimizi geliştirmemiz için mükemmel bir fırsat sunuyor. Bir sonraki videoda bu modüllerden biriyle uygulama yapacağız. Görüşmek üzere.